Evet, e, ilk önce hayırlı sezonlar diyorum. E, ben futbol severlere, ekran başında izleyenlere e, keyifli bir futbol izlettiğimizi düşünüyorum. E, tabii ki kendi takıma gelecek olursak e, aslında planlanmış üç tane gol e, kazandık. Ama bunun yanı sıra e, bir taç ve bir kornerden iki tane duran toptan da e, konsantrenin dağıldığı anda e, iki gol, bir de penaltıdan gol yedik. Şimdi Gençlerbirliği'ni e, iyi tanıyoruz. E, geçiş oyunu oynayan iyi bir takım. E, bu yönde çalışmalarımızı hem kamp dönemi boyunca hem de son haftada çok iyi analiz ettiğimi düşünüyorum e, Gençlerbirliği takımının. Ama e, dediğim gibi duran toplardan iki tane gol yenmesi biraz da takımın konsantrasyonunu dağıttı. E, ona rağmen ikinci yarı biraz daha e, ikinci bölge ve birinci bölge savunma yapıp biz de geçiş oyununa dönmeye çalıştık. E, pozisyonlar da bulduk, pozisyonlar da yakaladık. E, gol de atabilirdik. E, üç üç bitti. E, ligin ilk maçları her zaman zordur. E, kolay değil. E, bundan sonraki dönemlerde Gençlerbirliği takımına e, maçlarında başarılar diliyorum.